Çiçekli kirpiğinden öperim. Yoksul, kimsesiz bakışlarından. Ülkelerce yayılmış simanı öpeceğim karış karış. Bekleme ile başlayan tüm cümlelerini hani biraz yazımı erteler gibi. Oysa yine yatılı kalacak duygularım. Yine bir şiirde hapis yatacak. Ah, bu kaçıncı mahkumluğum benim? Beklesem aklar dolacak saçlarıma. Aşk artık göz bebeklerinden başlayacak. İtaat edecek türküler damarlarına ve sorulacak yazılan 3-5 şiirin hesabı kalbinden. Bir düşünseydin kaç parça etimi kopardığını. Saki, doldur bardağını. İçsin bedenimin şerefine kanımı. Çiçekli kirpiğinden öperim. Tane tane manolyalar arasında. İki dudağının ayrılışını sığdırabilirim bir ayraca. Sonbahar en sevdiğin sanatçıyla başlayacaksa heves ederim sanatın olmaya. Elini alıp yazacaksan eğer beni, bizi, harfler yama yama kalır aramızda. Yazanım sen olduktan sonra varsın dilsiz kalayım. Başlamayacak olan seyahatim benim. Tüm istasyonlar arzu ediyor senli baharları. Vagonlar son defa cuntalarını değişiyor. Sonra dünya yeşilinden mavisine çekiyor kendini. Ve sen ekleniyorsun dilsiz, paslı garlara. Görmezsem kalır saçlarıma ömürlük yolculuklar. Her secdede ellerim Tanrı'ya doğru huzur bulurken avuçlarımın içinde kekeme dokunuşlar. Hayır, son defa değil. Her belkinin ertelediği aşklar. Çiçekli kirpiğinden öperim. Konuşamadığımız her cümlenin kalınlığından. Çiçekli kirpiğinden öperim. Buluştuğumuz körfezlerin 99 adından belki.